Hayat1gün kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Günlük vlog serilerimizden bugün sizlere 10 yıldır esareti olduğum sigaranın günlük bir veya ortalama 1,5 paket içtiğim sigarayı nasıl bıraktığımı sizlere anlatacağım. Nasıl bir süreçten geçtiğimi, neleri başardığımı size bunları söyleyeceğim. Fotoğrafa bakarak, fotoğrafı görerek videoya giren arkadaşlar için şunu söyleyeyim direkt. Herhangi bir ilaç, herhangi bir tedavi görmeden, işte birilerinden destek almadan direkt kafada bitirerek, tamamen burada bitirerek bıraktım sigarayı. Ama bana ilk haftaların, özellikle şöyle diyeyim, ilk 10 günün faydası olan şeyi şu anda sizlere bırakıyorum. Ekranda görüyorsunuz. Bu şeker abi 2 saat ferah bıraktıyor ağzı. Mentos'un bir şekeri işte. Ama bu şekerin diğerlerinden özelliği ne biliyor musunuz? Emiyorsunuz ve bunu emince 2 saat ağzınız naneli ve ferah bir koku oluyor. Ve size o kadar keskin bir şeker ki o ve size sigarayı unutturuyor. Yani bu şekeri yedikten sonra ben bir sigara içeyim deseniz de içemiyorsunuz. Çünkü boğazınız o kadar rahatlıyor ve güzel bir etki bırakıyor ki sigara içmek isteseniz de içemiyorsunuz. O ilk hafta var ya, özellikle o ilk 3 gün, bıraktığım 3 gün acayip kötüydü. Yani var ya, sinir krizleri geçiriyordum. Çünkü günlük bir paket içiyordum. Tamam mı? Bu bir paketi bir de şöyle düşün. Hani arkadaş ortamında buluşuyorsunuz ya. Abi normalde ben dışarı çıkmayayım, işime geleyim, evime gideyim, günlük bir paket bitiyordu. Ama nasıl bir şeyse arkadaşlardan buluşayım, oturalım, sohbet edelim. Abi 2 paket gidiyordu günlük. Çünkü neden biliyor musun? Şimdi karşıda A kişisi var. A kişi çakmağı yakıyor. Sigarayı tam ağzına tutturuyor. Senin de canı çekiyor. Sen de bir tane yakıyorsun hemen. Bu hep böyle devam ediyor biliyor musun? Yani 2 saatlik bir kahve ortamında veya arkadaşlarla oturduğun kafe ortamında o yakıyor, o yakıyor, sen yakıyorsun, o yakıyor, tekrar o yakıyor. Sanki bu hiç sönmüyor arkadaşlar. Sürekli bir devir daim var yani, anlatabildim mi? Böyle olunca daha da çok içiyorsun. Bundan dolayı da hani arkadaşlarla buluştuğumuz zaman daha çok içiyordum. Yani ekstra günlük bir paket daha içiyordum diyebilirim size. Ki bu herkes de böyledir. Arkadaş ortamına gittiğinde herkes normalde standardın dışında daha fazla kullanıyor. Bu arada ben bunu nasıl bırakacağım dedim. Size onu söyleyeyim. Kamptaydık. Kampta işte böyle eğiliyoruz, kalkıyoruz, yürüyüş yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Dağa tırmanıyoruz. Abi nefes nefese kalıyorum ya. 32 yaşındayım ben. Bildiğiniz nefes nefese kalıyorum. Yani yürüyemiyorum. Nefes alamıyorum. Birden dedim ki ya ben noktayı koydum yani. Kafada bitirince dedim ki ben bunu bir daha içmeyeceğim.
Ya yapamazsın falan. Üzerimde işte bir paket vardı ve paketin hemen hemen içinden 2-3 daha sigara içilmişti. Kalan paketi kırdım, attım çöpe, dedim bir daha seni içmeyeceğim. Yani bu paketi bitireyim öyle bırakacağım demedim. Paketi komple kırdım, çöpe attım ve dedim ki seni bırakacağım. Bu şekilde böyle bir süreç başlattım. Dediğim gibi ilk 3 gün çok kötüydü ya. Mesela ilk gece bir yattım. Abi sen şimdi sabahleyin bir uyandım, sanki 5 paket sigara içmişsin gibi, bir affedersiniz buradan bir balgam atıyorum. Anlatamam size, ağzımın içi kurumuş. Öyle bir zorla uyandım. Uyandım. Tabii hala balgam atıyorsun gün içerisinde. Diyorum ya hani ben o sıra şeylere bakmıştım işte ilk hafta şöyle oluyor, balgam vücut temizliyor, kokuyu daha iyi alıyorsun. Öyle tekniklere hiç bakmıyorum. Ben direkt kendi yaşadığımı size anlatıyorum. Bir balgam atıyordum, anlatamam. Bir de o kadar çok rahat sinirleniyorsun ki hani sürekli akılda içiyorsun, rahatlıyorsun veya mutlu oluyorsun, yakıyorsun bir tane, üzgün oluyorsun, yakıyorsun bir tane. Hep bu şekilde olduğu için sigara böyle tatmin ediyoruz yani kafada. <coughs> Sürekli aklıma geliyor, anladın mı? Aklıma geliyor, içmeyince de ne yapıyorum? Kendime işte o şekerden bir tane atıyordum ama biraz sinirli oluyordum. Oo, bir baktım ilk 3 günde hatta çalıştığım abim var, dayım var işte arkadaşlar diyor ki o kanka sen çok sinirlisin. Böyle sinirli devam edeceksen geri sigaraya başla. Yok abi. Ha, onun da farkına vardım. Sinirlenmemeye çalıştım. İşlerimi sinirleneceğim bir şeyde hemen duruyordum. 3 dakika dinleniyordum, sakinleşiyordum. Ondan sonra tekrar devam ediyordum. Ama en önemlisi bu yemekten sonra hemen yakma isteği geliyor da yemeği yediğim dakika hemen bir tane şeker atıyordum. Dak, zınk diye kesiyordu. Aklıma bile gelmiyordu ondan sonra. O şeker çünkü beni bir saat rahatlatıyordu abi. Harbi rahatlatıyordu. Ondan sonra kalkıyordum. İşte normal işlerime bakıyordum. Ve size şöyle söyleyeyim. İlk 3 günü atlattıktan sonra bu sinirli süreci, işte bu anlık krizleri, ondan sonra vücut yavaş yavaş alışmaya başladı. Şimdi bunu kestiğim için damak zevkim geldi abi. Ben şu anda 2 ayda, 2,5 ayda diyeyim 7-8 kiloya yakın kilo aldım. Çünkü niye biliyor musun? Yemek yiyorum, yediğim şeyin daha da tadını almaya başladım, daha iyi anlamaya başladım. İçtiğim kahvenin tadını daha iyi de almaya başladım. Çayın tadını daha iyi almaya başladım. Yediğim yemeğin tadını daha iyi almaya başladım. Bundan dolayı da bir de ağzım durmadı. Açık konuşmak gerekirse ben kilo aldım. Ha, bu kilo verilir mi? Evet verilir. Şu anda tekrar diyet programına başladım. Kendi diyetime. Bu kiloyu veriyorum. Ama bu süreçte bıraktığım dakikadan beri güzel bir kilo aldım. Yani size söyleyeyim yani. İyi bir kilo aldım ve ağzım hiç durmadı. Çekirdektir, meyvedir hiç durmuyordum. Bir hafta sonunda ise arkadaşlar şunu fark ettim ya. Erken kalkmaya başladım.
Önceden erken kalkıyordum ama kalkarken 10 dakika daha yatayım. Yok 15 dakika daha yatayım. Alarmı kuruyorum. Alarm mesela 7.30'a kurmuşsam da 8.30'da uyanabiliyordum. Yatağın içine bir dönmeler, işte uyanmaya çalışmalar oluyordu. Abi bir haftanın sonunda bu kesildi ya. Alarm çaldığı dakika kalkıyordum. Tekrar yatağın içine mayışma falan hiç olmuyordu. Alarm çalıyordu, ben uyanıyordum. Yataktan kalkıp üstümü hazırlanıp çıkıyorum. Uyku düzenim yerine geldi. Ve o mayışma falan tamamıyla bitti abi ya. Sabah alarm çaldığı dakika uyanıyorum, yatak içinde debelenme falan kalmadı. Bunun bana önce derlerdi yani sigarayla alakası vardı. Ya ne alaka derdim ya. Şimdi sizler de diyorsunuz ne alaka? Abi deneyin. Göreceksiniz. Bu bende oldu, sizde de olacak. Bakın ben size bir şey diyeyim. Sigara içen bir adama bakın. Ben size birçok kişi ki onlar videoyu izliyordur. Onlar da kendilerini biliyor. Abi sabah, abi bana sabah karışma diyordu. Bak. Ya mesela pikniğe gidiyoruz veya tatile gidiyoruz adamlarla, tamam mı? Abi bana sabah karışma diyordu. Ne demek karışma? Abi ben sabahleyin bir dil altı diyordu. Bir dil altı yapayım derdi. Hani eline bir ufak ekmek alırdı veya atıyorum çayını içer. Bir sigara içer. Aa şimdi konuşabiliriz. Ne alaka ya? Sigara içmeden ayılamıyorum derdi. Abi ne alaka ya? Sonra bir baktım tiryaki olanların hepsinde aynı şey var. Sabahleyin gergin uyanıyorlar ve sigarayı içmeden rahatlamıyorlar abi. Ama ben bıraktımca bu hatta son zamanlarda bende de olmaya başlamış. Sabah kalkıyorum ya, hemen işte önce bir dil altı atardım. Yani bir meyve olur, bir ufak ekmek olur. İşte mideme bir şey girsin yani. Mideye bir şey attıktan sonra hemen yakardım sigarayı. İşe öyle giderdim. İşe gelirdim hemen arkadan bir tane daha yakar. Kendimi hemen çayımı koyardım. Kendimi öyle avutur. Öyle ayıldığımı zannederdim. Abi bırakınca sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten bunun insan vücuduna ne kadar zararlı olduğunu anladım. 2-2,5 ay geçti ama tam gün veremiyorum. 2 ayın üstünde oldu gerçekten. Vücudumun rahatladığını hissediyorum. Daha enerjik hissediyorum. Sabahları daha iyi uyanıyorum. Vücudum daha iyi. Bunu hissedebiliyorum. Kendi vücudumu hissediyorum. Yürürken hissediyorum. Gezerken hissediyorum. Uykumun kaliteli alıyorum, hissediyorum. Gün içerisinde yorulmuyorum. Çok ciddi şekilde size şunu diyebilirim ki biz vücudumuza böyle irmik irmik çok ciddi zararlar veriyormuşuz. Allah'tan ben bunu kesim, inşallah sizler de kesersiniz ve faydasını görürsünüz. Ya çünkü şöyle diyeyim, hele de bu dönemde hem maddi hem manevi. Manevi zararı zaten çok fazla ama maddi zararı da var abi. Günlük şu anda ben içtiğim sigara 80 TL olmuş. Abi hesaba vuralım hemen. 80 çarpı bak 80 çarpı 30 desek 2400 lira. 2400 lira aylık bu para gidiyor abi. Her ay 2400 lira para gidiyordu. Yani maddiyatı da düşünürsek 2400 buna vereceğimi ya çocuklarımıza bir şeyler alırız, kendimize gömlek alırız, gezmeye gideriz. Ya farklı şeyler yapabilirsin. Bu maddi olarak da cebinize faydası var. Zaten bu bir paket söylüyor. İki paket içenlerin 4800-5000 lira. Yani böyle uçuk rakamlar olanlar da var. Ağız tiryakisi olanlar da var. Ama diyorum ya, kafada bitirince her şey bitiyor abi. Gerçekten kafada bitirmeniz gerekiyor. Ben içmeyeceğim deyince içmiyorsunuz. Üstünüz pis kokmuyor, rahatsınız. İçtiğiniz yediğiniz her şeyin tadını alıyorsunuz. Çayın tadını çok iyi alıyorum mesela şu anda. Tabii önceden de alıyordum da bırakınca daha da iyi anlıyorsun bunu. Ya şükür ben kurtuldum. İnşallah sizler de kurtulursunuz. Çünkü gerçekten çok zararı var ya. Gerçekten çok zararı var. Bugünkü günlük vlog serimizden videomuzun konusu işte sigara bırakmaydı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ben atlattım. Umarım sizler de atlatırsınız. Sizler de bırakırsınız. Gerçekten çok iyi olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.